Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sony telefon zil sesi değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Sony telefonda ses ve titreşim bölümünü açın. Ses ve titreşim bölümünde yer alan zil sesleri kategorisine dokunun. Zil seslerini açtıktan sonra istediğiniz zil sesini seçin. Daha sonrasında kaydet butonuna basın. Sony telefonda zil sesi değiştirmek ve zil seslerinin seçimini yapmak istiyorsanız ekrana bahsettiğimiz aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Sony telefondaki zil sesini açtıktan sonra zil sesleri arasından bir seçim yapabilir ve değiştirme işlemini de uygulayabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Sony telefon zil sesi değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.